Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugünkü açılımımız konusu aklımdaki kişi gerçekte ne yapmak istiyor? Aklımdaki kişi gerçekte ne yapmak istiyor? Bir türlü anlayamıyorum yani, bir öyle bir böyle bir bilmem ne. Ne yapmak istiyor? Bunu bana bir anlatsın diyorsanız. <laughs> Üç tane farklı objemiz var. Şöyle bir mor mumumuz var arkadaşlar. Şöyle bir mor buketimiz var. Ve şöyle bir mor kutumuz var arkadaşlar. Aklımdaki kişi gerçekte ne yapmak istiyor diyorsanız bu açılım tam size göre. Evet, ben seçtiğinizi varsayıyorum ve şu mor mumla başlamak istiyorum arkadaşlar. Hemen kaldıralım bunları da. Aklımdaki kişi ne yapmak istiyor? Anlayamıyorum. Evet, ilginç gerçekten. Aklımdaki kişi ne yapmak istiyor? Onu bir türlü anlayamıyorum diyorsanız.
Evet, bakalım neler yapmak istiyor. Şimdi gel arkadaşlar, bu ilişkiye emek vermediğini düşünüyorsunuz. Ee, bir şey yapmak için çaba göstermediğini düşünüyorsunuz. Onun hatta sizi sevmediğini falan düşünüyorsunuz. Böyle bir durum var. Fakat oysa ki bunun yanı sıra işte buluşuyorsunuz, görüşüyorsunuz, güzel günler geçiriyorsunuz, odur budur ama bir türlü hani bu ilişkiye tam olarak kendini veremediğini falan düşünüyorsunuz ve buna çok içerliyorsunuz, çok kızıyorsunuz arkadaşlar. Fakat onun istediği ne biliyor musunuz? Onun istediği e, biraz e, ona zaman tanımanız. Biraz zaman tanımanız. Sağlıklı bir ilişki istiyor. Parasal yönden sıkıntı istemiyor. E, her şeye itiraz ediyor olabilirsiniz. Bir takım pürüzler çıkartıyor olabilirsiniz. E, onu çok zorluyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama o bir e, öğretmen edasında, bir öğretmen e, kişiliğinde. Belki de kendisi bir öğretmen, bilmiyorum ama hani biraz itaat istiyor arkadaşlar. Hani her şeyi sorup sorgulayıp işte onu darlamanızı istemiyor açıkçası. O bir şeyleri zamana bırakmış. Daha sağlıklı, daha paralı, daha rahat bir ortamda ilişkiyi sürdürmek istiyor. Yani ileriye götürmek istiyor ama biraz sanki onu darlıyorsunuz gibi bir durum var şimdi. Yani bir parça böyle e, domestik bir ruhu olabilir arkadaşlar. Yani biraz böyle ataerkil ya da işte ailesinden ne gördüyse e, hani e, vardır bazı insanlardan hep e, onun gösterdiği şekilde yaşamalısınız. Onun gösterdiği şekilde e, bir şeylere dahil olmalısınız. Biraz böyle baskın bir tabiatı var. Tam bir böyle öğretmen edası var. Ve e, gerçekten akıllı bir insan. Yani öyle şey bir insan değil, yani boş bir insan değil. Gerçekten akıllı bir insan. Biraz ona güvenmenizi istiyor. Biraz hani e, bırak bana her şeyi bana bırak, ben halledeceğim diyor. Yani bana zaman ver. Ben e, çok güzel, sağlıklı bir ilişkiyi e, kıvamına getireceğim. E, parasal açıdan da rahatlayacağız. Ama sen biraz bana hani itaat et. Yani çok da fazla beni darlama diyor. E, eğer böyle yaparsan diyor önümüzdeki süreç uzar diyor. Ve hatta e, işin içinden çıkılmaz bir hal alır diyor. Ama siz bunu nasıl görüyorsunuz? İşte beni sevmiyor. İşte hiç emek vermiyor, hiçbir şey yapmıyor. Aa, yiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz, geziyoruz bilmem ne falan. Bu tür şeyleri düşünerek kızıyorsunuz ki <laughs> durum iki farklı taraftan bambaşka bir şekilde görünüyor arkadaşlar.
Evet, en, en kısa zamanda bir fırsat doğuyor size parasal anlamda ikinize. Belki ikinizin dahil olduğu, ortak olduğu bir durum var. Ee, ve istediğiniz, arzu ettiğiniz, hayalini kurduğunuz o gelişme yaşanacak diyorum. Şimdi aklımdaki kişi gerçekte ne yapmak istiyor? Gerçekte bunları yapmak istiyor arkadaşlar. Siz onu farklı bir açıdan gördüğünüz için bambaşka çıkarımlar yapıyorsunuz. Ama o işte biraz baskın tabiatlı, biraz itaat etmenizi, biraz hani çok darlamamanızı isteyen bir e, yapısal durumu var bu kişinin. Böyle de söyleyebiliriz. Evet. Aklımdaki kişi ne yapmak istiyor onu anlayamıyorum. Açılımı arkadaşlar bu şekildeydi. Bence güzeldi yani. Biraz hani dinleyin bakalım, belki çok güzel şeyler, belki değil güzel şeyler olacak zaten de. Hani çok darlarsanız biraz zor olacak tabii. İşte mor mumumuzun açılımı da bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle bir mor kutumuz vardı. Hmm. Evet, hemen başlayalım bakalım. Aklımdaki kişi gerçekte ne yapmak istiyor? Aklımdaki kişi gerçekte ne yapmak istiyor diyoruz. Bakalım. Aklınızdaki kişi gerçekte ne yapmak istiyor? Hmm. Şimdi bir iletişim isteği var sizinle. Dur bakalım neler çıkacak. Hmm. İlginç bir şey. İlginç şeyler çıktı arkadaşlar.
Evet, çok ilginç şeyler çıkıyor. Diyeceksiniz hadi söyle o zaman. <laughs> Bir dakika ben sindireyim önce. <laughs> Şimdi arkadaşlar gerçekten burası biraz şey, böyle bir ilginç bir açılım olacak. Şimdi bu kişiyle siz evliymişsiniz ve çocuklarınız da varmış arkadaşlar. E, fakat e, bu kişi hani e, şuraya bir kart seçeceğim. Neden böyle olmuşsunuz ona bakacağım önce. Çünkü gerçekten aranızda güzel bir de aşk varmış. Neden böyle olmuşsunuz? Oo. Şimdi neler neler çıktı. Evet. Şimdi gerçekten emek verilmiş, yılların geçtiği bir birliktelik var. Çocuklar var, bir nikah olayı var. Fakat e, çok fazla tartışmalarınız oluyormuş. Bu tartışmalardan kurtulmak e, için e, bir sanki uzaklaşma, belki bir mahkemelik durum oldu. Yani bu tartışmalar çocukları da yıpratıyor olabilir arkadaşlar. Sizi de yıpratıyor olabilir. Bir aldatma söz konusu olabilir. Arkadan bir iş çevirme söz konusu olabilir. Bir ihanet söz konusu olabilir. Ya da istenmeyen bir takım durumlar. Hani bir taraf bir şey ister. Ne bileyim işte mesela annesine babasına para yardımı yapmıştır. Ama bunu e, haber vermeden etmeden bilmem ne yapmadan e, yapmıştır. Hani karşı tarafı böyle aptal durumuna düşürmüştür. E, aslında bu ilişkiyi hani düzeltme, çok güzel hale getirme e, çabasında olsaydı her iki tarafta Bu ilişki çok güzel bir şekilde kurtarılırmış ama maalesef her iki tarafta artık bu kavgalardan yılmış etmiş falan. Biraz da parayla ilgili konular çok fazla geçiyor burada arkadaşlar. Dolayısıyla da bu ayrılık böyle gelmiş bir mahkeme süreci var. Ama bu gerçek bir aşk, gerçek bir aşk. Ee, aslına bakarsanız hani aklınızdaki kişinin çok da fazla istekleri yok. Yani çok konformist bir insan, yani çok konforuna düşkün, işte rahat edeyim şöyle olsun, bir daha çok böyle bir anarşist yapısı var. Hani e, hani lüksten ziyade böyle daha e, otantik, daha e, halkvari şeyleri daha çok seven bir yapısı var. E, ama işte bu olay gerçekten hani belki de kendisi yardım yaptı. Siz bunu öğrendiniz ve dolayısıyla da ayyuka çıktı bir takım şeyler. E, dolayısıyla da e, bugünkü duruma ulaşılmış. Şimdi bu kişi hani belki sizin çevrenizden bile değil, hani daha e, belki siz lüksü daha fazla seviyorsunuz, hani e, daha böyle kendinizi so- toplumdan biraz daha soyutluyor olabilirsiniz. Daha böyle e, elit yerlerde takılıyor olabilirsiniz. O böyle daha bir halk çocuğu gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Hani bir aranızda bir e, dengesizlik var zaten baştan itibaren. Ama bunun iki tarafta kabul ederek bir araya gelmiş ve dolayısıyla da e, bu evlilik böyle sürerken sonra işte bir para mevzusu olayı geçiyor. E, siz e, parayı tabii daha böyle önemli görüyorsunuz. Oysa işte e, umurumda değil yani ne olursa herkes iyi olsun gibi gibi bir takım durumlar var. Dolayısıyla da böyle bir durum ortaya çıkmamış. Bu kişi sizinle haberleşmek istiyor ama şimdi sizde bir takım değişimler de istiyor. Yani e, hem e, onunla barışalım edelim, çok güzel, yine eski hayatımıza dönelim. Hani çocuklar için en azından bir araya gelelim gibi gibi bir takım durumlar var ama hani bir aşk da var tabii, aşk da var. Ama yani biraz daha hani e, konforunuzdan ödün vermenizi istiyor. Hani her şeyi böyle lükse kaçmanız belki onu biraz rahatsız etmiş olabilir. Evet. İçinde yangınlar yandığını söyleyebilirim arkadaşlar. Tam bir volkan gibi, patlamaya hazır bir volkan gibi. Ama işte sizin aranızda çatışma sürekli olacaktır. Çünkü hani farklı sınıflardan gibisiniz, öyle söyleyeyim size. Hani bambaşka düşünce yapılarınız var. Hani belki bu farklı düşünce yapıları da birbirinizi hani daha iyi anlamanıza ya da kenetlenmenize ya da tamamlamanıza sebep oluyor olabilir ama sonuç olarak anlaşamadığınız durumlar çok fazla. Ama o sizinle görüşmek istiyor. Hani bir barış imzalamak istiyor. En azından şu mahkeme olayından önce bir şeyleri tamamen düze çıkarmak istiyor. Özellikle de çocuklar işin içinde olduğu için onlara Zaten çok fazla bir bağlılığı var. Böyle bir durumu var. Biraz hani otoriter olmak istiyor ama çok da fazla hani sözü geçmemiş bugüne kadar belki de. Ama ya siz onda şeyi sevmiyorsunuz böyle. Bu fakir edebiyatını sevmiyorsunuz. Biraz hani biraz kendine çeki düzen verse, biraz ne bileyim biraz böyle hani sizin ortamlara girebilecek kadar uyumlu olsa, bunlar falan, bunları arıyorsunuz ama onda da tam tersi <laughs> sizin ona doğru yaklaşmanızı, sizin ona uyum sağlamanız yönünde bir durum var. Evet, ne yapmak istiyor arkadaşlar? Bu evliliği tekrar toparlamak istiyor. Sizinle görüşmek istiyor. Sizden haber bekliyor aslında bakarsanız. Hani kendisi arar mı aramaz mı bilmiyorum ama sizden bir haber beklediği kesinlikle aşikar. Durum böyle. Ne yapmak istiyor? Bu evliliği tekrar e, kotarmak istiyor. Çünkü zaten aşık şu anda zaten acı da çekiyor. Üzgün de yani, şurada görüyorsunuz. E, bütün üzüntü kartları arka arkaya e, çıktı. Bu evliliği kurtarabilirsiniz de, bitirebilirsiniz de. Yani korkularınız var. Sizin de korkularınız var. Onun da korkuları var. Lakin, lakin her şey e, size bağlı. Size bağlı. Yani o istediğiniz yöne doğru yönlenecek ama ileride ne olur, süreç nasıl gelişir tabii onu da e, bilemeyeceğim şu anda. Evet. Arkadaşlar bu mor kutumuzun açılımı da bu şekildeydi. Şöyle bir mor buketimiz vardı. Bakalım bize neler söyleyecek bu mor buketimiz. E, ilginç bir açılımdı. Beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basın arkadaşlar. Evet, aklımdaki kişi gerçekte ne yapmak istiyor diyoruz. Aklımdaki kişi gerçekte ne yapmak istiyor? Bakalım. Hmm. Aklımdaki kişi gerçekte ne yapmak istiyor?
Aklımdaki kişi gerçekte ne yapmak istiyor? Hmm. İlginç. Şimdi aklınızdaki kişi e, size gösterdiği kişiden bambaşka bir insan arkadaşlar. Yani iki kişilik de olabilir. Yani size farklı bir şey gösteriyor olabilir. Dışarıya farklı bir kişi gösteriyor olabilir. Ee, şimdi ne yapmak istiyor? Bir kere sizi bırakmak istiyor. İstemiyor. Bunu söyleyeyim size. Ee, ona adaletsizlik yaptığınızı düşünüyor. Sizinle ilgili zaten bir karar almış. Şu anda mutsuz olduğunu düşünüyor. Ve sizinle ilgili hiçbir konuyu muhakeme edemiyor. Aşık olduğunu söylüyor bize. Ama şimdi şöyle de bir şey var arkadaşlar. Sizinle birlikte olmak istiyor ama size de sadık olmak istemiyor. Böyle bir şey var. Hani, e, hem birlikte olmak istiyor hem de başkalarıyla da birlikte olmak istiyor. Farklı tercihleri olabilir arkadaşlar. Hani sizin e, karşılayamadığınız bir takım farklı tercihleri olabilir. Yani e, ya öyle ya da tam böyle bir kazanoma, böyle de bir şey olabilir arkadaşlar. Ve sürekli bir araştırma içinde, sürekli bir öyle felfecir okuyor olabilir arkadaşlar. Şimdi ya biraz böyle sapkınca tarafları var arkadaşlar bu kişinin. Hani sizinle birlikte olmayı belki de hani bu sapkınlıklarını örtbas etme adına İstiyor da olabilir arkadaşlar. Ve şöyle de düşün, yani bunda ne var ki? Hani öğrendiyseniz bunda ne var ki yani? Genelde böyle insanlar ya da başka şeyler söylüyor olabilir. Hani bir, bunu artık hani e, normal karşılıyor. Öyle kafa yapısında böyle bir şey var. Normal karşılıyor. Hani ona adaletsizlik yaptığınızı düşünüyor. O yüzden de adalet istiyor. Bu kişiyle aranızda bir mesafe olabilir. Bu kişi gelecek arkadaşlar. Bu enteresan bir açılımdı. Farklı bir açılımdı. Herkese uymayabilir arkadaşlar. Ama e, böyle şeyler de var yani. Onu da söyleyeyim size. Evet. Olay bu. Yani böyle garip bir insan. Yani garip de değil de belki kendine göre garip değil ama bizim genel anlamda gördüğümüz insanlardan farklı bir durumu var diyeyim. Öyle diyeyim. Evet. Ne yapmak istiyor? Sizi de kaçırmak istemiyor. Sizi de hani sizinle de bir arada olmak istiyor. Ama başkalarıyla da birlikte olmak istiyor. Hani sizinle ileriye dönük bir takım adımlar atmasının altında hani kendini gizleme olayı olabilir. Yani bazı şeyleri hani bazıları insanların gözünden saklamak için böyle bir şey yapıyor olabilir arkadaşlar. Ne bileyim işte böyle bir durum var. Aman dikkat edin. Yani e, bilmiyorum yani tabii karar size kalmış. Evet, şöyle bir mor destemiz var arkadaşlar. Açılımımız bu kadar. Umarım her şey gönlünüzce olur diyorum. Son açılım beni böyle biraz şey yaptı. İrite etti. Yani karar tabii sizin de. Kendinizde feda etmenin bir manası yok değil mi arkadaşlar? Evet. Öyle. Hoşça kalın.